Bir kez daha e, Rize'de ÇAYKUR işçilerinin kadro talebini gündeme taşımak üzere böyle bir basın toplantısı düzenlemeyi kararlaştırdık. Ama ben ondan önce, bundan yaklaşık iki ay önce Maraş merkezli yaşanan depremde hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımıza ve ailelerine, yakınlarına, bütün Türkiye'ye başsağlığı dilemek istiyorum. Bütün yaralı vatandaşlarımızın bir an önce sağlıklarına kavuşmalarını diliyorum. Bölge çok büyük bir yıkım yaşadı, çok büyük bir acı yaşadı. Biz DİSK olarak depremin hemen ikinci günü oradaydık. Hatay, Osmaniye, Adana, İskenderun, diğer bölgelere giden arkadaşlarımız oldu. Çok büyük bir trajediyi yaşadık orada. Ve halen iki ay bir süre dolmasına rağmen bölgede depremi yaşayan insanların su bulma konusunda ciddi sorunlarının olduğunu, birçok sorun çözülmediğinde altını çizmek istiyorum. Bilim adamları, bilim insanları depremle ilgili çok ciddi açıklamalar yapıyorlar ve yapmaya devam ediyorlar. Türkiye'nin deprem kuşağında olan bir ülke olarak dirençli kentler yapılması, dirençli binalar yapılması konusunda uyarılarına rağmen bugüne kadar bu konuda ne yazık ki atılmış hiçbir ciddi adım yok. İstanbul deprem bekliyor. Türkiye'nin birçok ilinde depremler bekleniyor ama bu konuda da ne yazık ki atılmış yeni adımlar yok. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bir an önce yaşanabilecek bir depremde yeniden insanların hayatlarını kaybetmelerini asla istemiyoruz. Yeniden yıkıntılar altında, enkazlar altında kalmak istemiyoruz. Bir an önce bu konuda hem iktidar hem yerel yönetimlerden adım atmasını bekliyoruz. Değerli basın mensupları, yıl olmuş iki bin yirmi üç. ÇAYKUR işleri halen kadrosuz ve güvencesiz çalışmaya devam ediyor. beş ay yirmi dokuz gün çalışıp on iki ay hayatlarını sürdürmek zorunda kalıyor. beş ay yirmi dokuz gün çalışıp on iki ay elektrik, su, doğal gaz faturası ödüyor. Kira ödüyor, çocukların eğitimini, sağlığını ve bütün giderlerini karşılamaya çalışıyorlar.
Ailesiyle dışarıda bir akşam yemeği yeme konusunda mümkün değil. Artık insanların bırakın ev almayı, kirasını bile ödeyemediği bir dönemden geçiyoruz. Alışveriş yaparken en ucuz ürünleri almak zorunda kalıyor ne yazık ki mevsimlik işçiler. Açlık sınırın altında ücretle geçinmeye çalışıyorlar. Bu böyle gitmez. on dört Mayıs seçimlerine otuz beş gün var. İktidar her gün yeni meselelere dair müjdeler veriyor. Ama ne yazık ki Çaykur işçilerine verilen bir müjde yok. Bakıyoruz ki iktidarın milletvekilleri, bakanları sürekli top çeviriyorlar. Biz dokuz ay yirmi dokuz gün yaptık, şimdi on bir ay yirmi dokuz gün yapıyoruz diye bir takım iddialar ortaya atıyorlar. Ama bugüne kadar Çaykur'da mevsimlik olarak çalışan işçi arkadaşlarımızın beş ay yirmi dokuz günün üzerinde çalıştıklarını görmedik, duymadık, bilmiyoruz. dokuz ay yirmi dokuz günü bile görmedi insanlar. Şimdi on bir ay yirmi dokuz günden bahsediliyor. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de on bin Çaykur işçisi ne yazık ki devletin sırtında kambur olarak görülüyor. Çaykur Genel Müdürlüğü, Çaykur'daki bütün yetkililer, ilgili bakanlıklar ne yazık ki Çaykur işçilerini bu işletmenin üzerinde kambur olarak görüyorlar. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Çünkü Çaykur işçisi ve çay üreticileri Çaykur'un bugüne gelmesinde en fazla emeği olan, en fazla üreten insanlar olarak hayatlarını sürdürüyorlar. Bu nedenle Çaykur işçisi bırakın Çaykur üzerinde kambur olmayı, devletin sırtında kambur olmayı, yaratmış olduğu değerlerle Çaykur'un bugüne kadar gelmesini sağlamış olan emekçiler, işçilerdir. Bu nedenle biz amansız ve fakatsız olarak Çaykur işçilerinin kadro alma hakkını, kadro talebinin arkasında durmaya devam edeceğiz. Çaykur'da bunu gündem yapmaya devam edeceğiz. on dört Mayıs'tan sonra hangi iktidar gelirse gelsin, hangi parti seçimi kazanırsa kazansın, hangi iktidar hükümeti kurarsa kursun, bizim talebimizde bir değişiklik olmayacaktır. Biz Çaykur işçilerine kadro talep etmeye devam edeceğiz. Bunu almak için de mücadelemizi sürdüreceğiz. Burada mevsimlik Çaykur işçilerine <clears throat> bir kez daha seslenmek istiyorum. Sevgili işçi arkadaşlar, Bugüne kadar yetkili olduğunu iddia eden sendika ne yazık ki hep top sektirdi. Artık seçimlerden kısa bir süre önce burada sadece görev savmak adına, sadece işlerin gazını almak adına bir basın açıklaması gerçekleştirdi. Ama bu basın açıklamasında da biliyoruz ki isteyerek, gönüllü bir şekilde yapmadığını, işlerin baskısı üzerine, işlerin zorlaması üzerine yapılmış, acele geçiştirilmiş bir basın açıklaması oldu. Bu nedenle burada işleri temsil etmedikleri, edemeyecekleri bundan sonra da ortaya çıkmıştır. Buradan ÇAYKUR işlerinin güçlerini birleştirmelerini, bizimle birlikte mücadele etmelerini, bu kadroyu ancak ve ancak gerçekten de işlerle birlikte mücadele edebilecek bir sendikal anlayışla alabileceklerini de ifade etmek istiyorum. Bu nedenle bir kez daha ÇAYKUR işlerine çağrımız, işbaşı yaptıkları andan itibaren sendikamızla birlikte kadro meselesini daha güncel araçlarla sürdürebilecek imkanlar ve olanaklarla birlikte bu süreci tamamlayalım istiyoruz. Diğer meselemiz de biliyorsunuz iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılını kapsayan kamu toplu iş sözleşmeleri. Bu yıl kamu toplu iş sözleşmelerinde Türk İş ve Hak İş ortak bir teklif verdi hükümete. Bu teklifte ne yazık ki taban ücret, yani brüt olarak verilen taban ücret on beş bin lira olarak hükümete teklif edildi. Üzerine de işte yüzdelik zamlarla, hani taban ücret üzerine yüzdelik zamlar gelecek biçimde bir teklif verildi. Şimdi buradan ben şunu ifade etmek istiyorum. Türkiye'de gıda enflasyonu yüzde üç yüzler, yani geçen yıl bizim almış olduğumuz temel gıda ürünleri son bir, bir buçuk yıl içerisinde yüzde üç yüz artmış durumda. Kiralar da aynı biçimde artmış durumda. Sağlık, eğitim giderleri yine aynı biçimde artmış durumda. İki yıl önce beş yüz altı yüz bin liraya alacağınız bir konut artık üç dört milyon lira olmuş durumda. Peki şimdi böyle bir teklif gerçekçi midir? Tabii ki hayır. Yani kamu sözleşmelerinde bir kez daha görülen o ki yedi yüz bin kamu işçisi, bunların içerisinde ÇAYKUR işçileri de var. Önümüzdeki dönemde eğer bu toplu iş sözleşmesi bu biçimiyle imzalanırsa, imza altına alınırsa bileceğiz ki yine açlık sınırının altında bir ücretle yaşamaya devam edeceğiz. Bu nedenle Kamu toplu sözleşmelerinin her aşamasında yeniden toplu sözleşme taslakları güncellenebilir. Sendika olarak, konfederasyon olarak geçtiğimiz dönemlerde hep şunu iddia ettik, şunun altını çizdik ve bunu söylemeye devam ediyoruz. Biz ülkede artık asgari ücretin yılda bir kere belirlenmesiyle işçilerin enflasyon altında ezileceğini, bunun her üç ayda bir belirlenmesi gerektiğini ifade ettik. Bu nedenle kamu sözleşmeleri de üçüncü ayın sonuna geldiğimizde aradan geçen üç ay içerisindeki yaşanan hayat pahalılığı nedeniyle yeniden güncellenmesi gerekir. Taslakların, tekliflerin yeniden verilmesi gerekir. Son günlerde en çok tartışılan şey soğanın kilosu otuz lira oldu arkadaşlar. Yani bu ülkede her yemeğin olmazsa olmaz e, sebzelerinden bir tanesi olan soğanın kilosu otuz otuz beş lira olmuşsa bu ülkede on beş bin lira taban ücretle iktidara teklif götürmek asla kabul edilecek bir durum değil. Bu nedenle Türkiye'de kamu işçileri de özel sektörde de artık çıtanın yoksulluk sınırının üstünde bir ücretle pazarlıklara başlaması gerektiğini ifade etmek isterim. Nedir yoksulluk sınırı? Dün birçok araştırma kuruluşu bunu ilan etti. Artık Türkiye'de yoksulluk sınırı otuz bir bin lira arkadaşlar. Yani otuz bir bin liranın altında geliri olan herkes yoksul. Bu çok açık, çok net yani. Çünkü kiralar olmuş on bin lira, temel gıda ürünleri yüzde üç yüz artmış, eğitim, sağlık giderleri yine o düzeyde artmış. Bu nedenle de yoksulluk sınırı düzeyinde bir ücreti Türkiye işçi sınıfı kabul etmemeli, bizler de etmemeliyiz. Bu nedenle kamu sözleşmelerinin de yenilenmesi ve oradaki ücretleri güncellenmesi gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, son olarak iki bin yirmi üç bir Mayıs'ına günler kaldı. Yani haftalar ve günler kaldı. İşçi sınıfının uluslararası birlik mücadele dayanışma günü bu yıl seçimden yaklaşık on dört gün önce kutlanacak. on dört gün önce bir araya geleceğiz bir Mayıs'larda. Tabii bu bir Mayıs Türkiye'deki deprem felaketinin hemen sonrasında yaşanacak. Biz tabii depremde hayatını kaybeden, yaralanan, evleri yıkılan yurttaşlarımızı hiçbir zaman unutmayacağız. Onları her zaman anacağız. Ama bir Mayıs'larda Türkiye işçi sınıfının ve dünya işçi sınıfının taleplerinin görünür kılması, taleplerinin haykırılması konusunda da en önemli mücadele günlerinden birisi.
Şimdi duyuyoruz ki Türk İş ve Hak İş bu yıl bir Mayıs'ları kutlamama, yani alanlara çıkmama konusunda bir takım tartışmalar sürdürüyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar, biz doksan dokuz depremini hatırlıyoruz. doksan dokuz depremi olduğunda sosyal güvenlik yasası Türkiye'de gündeme gelmişti. Ne yazık ki o zaman sendikalar, Türk İş ve Hak İş başta olmak üzere ya deprem sonrası ne yapalım diye söylediler ve depremin üzerine yeni bir deprem yaşadık. Sosyal güvenlik yasasını yaşadık. Oysa bugün depremin yaralarını sarmak da dahil olmak üzere depremde hayatını kaybeden insanlarımızın acılarına sahip olmak için de yıkılan evlere de e, ve yaralı insanlarımıza sahip çıkmak açısından da bir Mayıs'ın bütün Türkiye'de her tarafta en kitlesel, en yaygın biçimde bütün sendikalarla, emek örgütleriyle, demokrasi güçleriyle bir Mayıs'a işçi sınıfının taleplerini, emekçilerin taleplerini savunan siyasal partilerin de katıldığı bir Mayıs'ları örgütlemek ve güçlü geçmesini sağlamak başta konfederasyonumuz DİSK olmak üzere bütün bileşenlerimizin görev ve sorumlulukları arasında. Biz konfederasyon olarak bu çağrıyı yaptık. Önümüzdeki günlerde bileşenlerle de tekrar çağrılarımızı yenileyeceğiz. Ama buradan diğer konfederasyonlara bir Mayıs'larda işçi sınıfının alanlara çıkmasını önlemek, kamu emekçilerin alanlara çıkmasını önlemek, üretici köylülerin, gençlerin, kadınların, bütün emekçilerin alanlara çıkmasını önlemek iktidarın ekmeğine yağ sürmektir. Bunu açıklıkla ifade etmek isterim. Bu nedenle biz Türkiye'nin her tarafında DİSK olarak DİSK'le birlikte mücadele eden emek örgütleri olarak bir Mayıs her tarafta e, kutlayacağız, alanlara çıkacağız, taleplerimizi haykıracağız. Bu bölge açısından da başta Rize olmak üzere Artvin'de de gücümüzün yettiği her yerde, Trabzon'da dahil olmak üzere bir Mayıs'ların etkili bir biçimde işçilerin, emekçilerin, kadınların, gençlerin bir araya gelmesi için çabalarımızı sürdüreceğiz. Güvenli bir gelecek, insanca bir yaşam için sürdüreceğiz. Günde yedi saatlik iş günü, haftada beş iş günü için sürdüreceğiz. Geçinebileceğimiz, yetinebileceğimiz yoksulluk sınırı üzerinde bir ücret isteyeceğiz. Zorunlu mesailere hayır diyeceğiz. Mobbinge hayır diyeceğiz. Eşit işe Eşit ücret isteyeceğiz. İş yerlerinde kreş hakkı için bir Mayıs diyeceğiz. Sendikaların baskısız bir şekilde örgütlenmesi, işçilerin sendikal ve hak ve özgürlüklerini sınırsız kullanabilmeleri için bir Mayıs'ta alanlara çıkacağız. Çaykur'daki mevsimlik işlerin kadro talebi için bir Mayıs'ta alana çıkacağız. Çayın gerçek değerinde satılabilmesi, satın alabilmesi için alanlarda olacağız. Değerli arkadaşlar, bu taleplerle bizler Rize'de, Artvin'de, Trabzon'da dediğim gibi gücümüzün yettiği her yerde bir Mayıs'ların en etkili biçimde geçmesi için çabalarımızı sürdüreceğiz. Ben basın toplantımızı burada sonlandırırken bir şeyin daha altını çizerek bitirmek istiyorum değerli arkadaşlar. Şimdi aramızda Halit Yağcı diye bir işçi arkadaşımız var. Kendisi solumda çalışıyordu.
Halen de çalışıyor.
Çalışırken, ya hala de çalışıyor, hiç kuşkusuz önünde bir sürü engel var. Çalışırken kolunu elek makinesine kaptırdı. Uzun süre tedavi gördü, büyük bir travma yaşadı, büyük bir sorunlarla karşı karşıya kaldı. Ama ÇAYKUR, ÇAYKUR Genel Müdürlüğü, ilgili yetkili insanlar sanki Halit arkadaşımız kolunu bilerek, isteyerek makineye sokmuş gibi muamele yaparak verilen ifadeler ve benzeri şeylerle arkadaşımızı suçlama yoluna gitmişlerdir. Şimdi Rize İkinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde hale bu dava devam ediyor. Yani bu dava devam edecek sanırım. Ne zaman sonuçlanacak henüz belli değil. Ama şimdi arkadaşımızın işbaşı yapabilmesi için yapmışsın, yapmışsın. Ama bu sorunun çözülmesi ve arkadaşımızın yaşamış olduğu sorunlar maddi ve manevi olarak yaşadıklarının bir karşılığının olması gerekir. ÇAYKUR Genel Müdürlüğü'nün bunları yerine getirmesi gerekir. Bu nedenle buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. ÇAYKUR Genel Müdürlüğü'ne, ilgili kurumların hepsine Halit Yağcı arkadaşımızın mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Sorunlarının çözülmesini istiyoruz. Kendisinin Çaykur'da üretim yapabileceği koşullarda ona da bir uygun bir işin her koşulda verilmesini istiyoruz. Bu nedenle bunu da ben hazır siz sevgili basın mensupları buradayken dile getirmek istedim.
E, hem kendisinin mutlaka e, basın mensuplarına söyleyeceği şeyler vardır. Ama ondan önce e, Çaykur'da çalışan mevsimlik işçi arkadaşlarımızın mutlaka söyleyeceği şeyler varsa onları da ifade etmelerini isterim.
Bir de iş, iş yerlerinde iş güvenliğinin
Tabii yani e,
her sene bir ölümlü kazalar doluyor mesela hemşinde.
tabii tabii yani Çaykur bir kamu kurumu olarak iş yerlerinde işçi sağlığı ve iş güvenliği önlemlerini biz talep etmeden de almak zorunda. Yani ille de birilerinin iş yerinde işçi sağlığı, iş güvenliği talebini gündeme getirmesi gerekmiyor. Burası bir kamu kurumu, devlet kurumu. Devletin kurumlarında hadi hadi düzeni olmaz. Devletin kurumlarında zorlayarak iş yaptırmak olmaz. Devletin kurumlarında eğitim vermeden insanları başka bir iş yaptıramazsınız. Bunların bilinmesini isteriz. O açıdan da Çaykur'da işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerini biz daha önce defalarca gündeme taşımıştık. Hala de taşımaya devam ediyoruz. Bir önceki basın toplantımızda şurada görülen fotoğrafı göstermiştim basın mensuplarına. Bu konuda hala bir değişiklik yok. Hala alım yerleri bu koşullarda işçi arkadaşlarımızı çalışmaya devam ettiriyorlar. Bu gerçekten bir utanç tablosu, gerçekten kabul edilir bir durum değil. Başka ülkelerde de gittiğimizde tarımla uğraşan ülkelerde özellikle alım yerleri var arkadaşlar. Var. İnanın ki o alım yerlerinde tuvaletinden, duşundan, yemek yiyebileceği alana kadar, dinlenebileceği alana kadar her şey mevcut. Ama bizde yani dört duvar,
Bizde lavabo yok.
yani özellikle kadın işçilerin gittiklerinde tamamen güvencesiz çalışabildikleri bir ortam var. Bu, bu kabul edilir bir durum değil. Bunun tabii değişmesini istiyoruz. Ben böylelikle e, basın toplantımızda diğer arkadaşlarımıza söz vermek isterim.